Beyaz TV ekranlarından iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün 22 Ağustos Cuma. Ben Hande Sarıoğlu. Beyaz Ana Haber başlıyor efendim. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Erzurum'daydı. Şehit ailesini ziyaret etti. Onlara Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mektubunu okudu. Erdoğan'ın mektubunda terörsüz Türkiye süreciyle ilgili dikkat çeken mesajlar vardı.
Şehitlerimizin uğruna hayatlarını feda ettikleri mukaddes emanetlere sahip çıkmaya inşallah devam edeceğiz.
Şehitlerimizin ruhlarını ve gazilerimizi incitecek adım atmadık, atmayız dedi. Şehit ailesine mektup gönderdi.
Şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmamıştır, atılmayacaktır.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Erzurum'daydı. Uzman çavuş Nurettin Tokyürek'in ailesini ziyaret etti. Anne Lütfiye ve baba Süleyman Tokyürek'le görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şehit ailelerine yazdığı mektubu okudu.
Hedeflerimize salimen vasıl olduğumuzda 1000 yıllık kardeşliğimiz yepyeni bir merhaleye ulaşacak, aramıza ekilen nifak tohumları sonsuza kadar sökülüp atılacaktır.
Süreçle ilgili net mesajlar verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Terör örgütüyle asla bir pazarlık yapılmadığının altını çizdi. Bakan Yerlikaya da kardeşliğimizi bozmaya çalışanlar başaramayacak dedi.
Kardeşliğimizi hedef alan terör sorunu inşallah topraklarımızdan tamamen siliniyor.
CHP'de ikinci para kuleleri skandalı patlak verdi. Başrolde yine o isim var. Bodrum'da değeri 3 milyon dolar olan villayı bağlı olduğu şirketle birlikte sadece 2 milyon liraya satın alan İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü Tuncay Yılmaz'ın deste deste euroları saydığı görüntüler ortaya çıktı.
Bakınız, kule deyince bizim aklımıza ilk olarak deniz seviyesinden 587 metre yüksekliğe sahip Çamlıca Kulesi geliyor. Kule deyince bakıyorsunuz Sayın Özel'in ve belediye başkanlarının aklına sadece para kuleleri geliyor.
CHP'de para kuleleri skandalına bir yenisi daha eklendi. İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü Tuncay Yılmaz deste deste euroları üst üste dizerken işte böyle görüntülendi.
Bir açıklamanız olacak mı?
Daha önceki para kulelerinin bir benzeri de Muğla'nın Bodrum ilçesinde ortaya çıktı. Skandal ikinci para kulesi görüntüsünün perde arkasındaysa bir villa var. İddiaya göre Ekrem İmamoğlu bu villa yerine villayı yapan şirketi satın aldı. Villada değerinin çok altında bir paraya 2 milyon liraya alındı. Devir öncesinde Tuncay Yılmaz'a elden nakit ödeme yapıldığı tespit edildi. Yılmaz kayıt dışı deste deste euroyu işte böyle saydı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında önemli bir gelişme de yaşandı bugün. Soruşturmanın kilit isimlerinden Aziz İhsan Aktaş'ın ev hapsi kaldırıldı.
Ufuk Bayraktar, Beyoğlu'nda bir restorandan haraç istediği iddiasıyla gündeme gelmişti. Hakkındaki iddiaları reddeden Bayraktar, bugüne kadar kimseden hakkım olmayan bir şey almadım sözleriyle kendini savundu. Adliye çıkışı gazetecilere de yanlış anlaşılma oldu dedi.
Bizde para masaya konur.
Devam ediyor dava arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma. Gerekli açıklamayı avukatlar yaparlar.
İki kez restoran basıp haraç istedi ancak kendisini yanlış anlaşılma oldu diyerek savunmaya kalktı.
Haftalık dedim 10 bin lira verin. Çocuklar dedim yani hepsini WhatsApp grupları var bütün mahalle çocukları. 10 bin lira da ben günde bir tablo silme parası.
16 saat, 18 saat çalışıyorum.
İt gibi çalışıyorsun. Doğru.
Niye 10 bin lira haftalık vereyim?
Kimse sana
Ufuk Bayraktar mafya dizilerinde oynadı, pek çok suça karıştı. Hapis cezası bile aldı. En sonunda bir restoranı basıp iddiaya göre haftalık 25 bin lira haraç istedi.
Seni vuracağım, seni vuracağım.
Restoran sahibi haraç vermeyi kabul etmedi.
Aradan 10 gün geçti, Bayraktar soluğu yine aynı mekanda aldı. Ancak bu kez haraçta indirime gitti ve haftalık 10 bin lira istedi. İddiaya göre tehditler savurdu. İşte bu yüzden de işletmeciyle aralarında tartışma çıktı.
10 bin lira da ben günde bir tablo silme parası.
16 saat, 18 saat çalışıyorum.
İt gibi çalışıyorsun. Doğru.
Niye 10 bin lira haftalık vereyim?
Kimse sana yok.
Kavgada tansiyon gittikçe arttı. Ünlü oyuncu ölüm tehditleri savurmaya başladı. Ufuk Bayraktar ve arkadaşı gözaltına alındı. Hakkındaki iddiaları reddeden Bayraktar, bugüne kadar kimseden hakkım olmayan bir şey almadım ifadelerini kullandı.
Ya abicim çıktı zaten ortaya yani saçma sapan bir şey oldu.
Adli kontrol şartıyla serbest kalan oyuncu gazetecilerin sorularına da yanlış anlaşılma oldu dedi.
Devam ediyor dava arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma. Gerekli açıklamayı avukatlar yaparlar.
2020 yılında İstanbul Tuzla'da yaşanan teşkilat vakasını hatırlarsınız. Polisin kimlik sorduğu bir kurye telefonla konuştuğu kişilere teşkilatın numarasını verin bana diyerek fırça atmıştı. Benzer bir olay Aksaray'da yaşandı. Havuz görevlisiyle tartışan kadın siz benim kim olduğumu biliyor musunuz dedi. Dilinden teşkilat ve başkanlar lafı hiç düşmedi. Bakın o kadın kim çıktı.
Şikayetçiyim, çok kötü düştüm. Tansiyonum çok düşük. Bana iftira attı. Hepsinin haberi var başkanlardan.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Bayanlardan şikayetçiyim, çok kötü düştüm. Belediye başkanımızın da haberi var. Teşkilat başkanımız da şikayetçiyim, hakkında işlem yapılsın. Bana diyor ki seni iptal edeceğim de sen benim kim olduğumu biliyor musun? Dedim ki kimsin?
İkinci teşkilat vakası Aksaray'da yaşandı. Havuz görevlisiyle tartışan Şebnem isimli kadın sürekli teşkilat ve başkanlar dedi, talimatlar yağdırdı.
Hepsinin haberi var başkanlardan. Belediye başkanımızın da haberi var, teşkilat başkanımızın da şikayetçinin hakkında işlem yapılsın.
Havuzdaki görevli kadınla tartışan Şebnem B. bir anda emniyeti ayağa kaldırdı, ben de teşkilattanım dedi.
Kim olduğumu da bilmiyor arkadaş zaten. Pardon da ben de yani bayanlardan şikayetçiyim, çok kötü düştü. Belediye başkanımızın da haberi var, teşkilat başkanımızın da şikayetçinin hakkında işlem yapılsın. Tansiyonum çok düşük. Bana iftira attı, bana hakaret etti.
Görevli kadınsa iddiaları reddetti, kameralara bakılsın dedi.
Kendi düşmüş, beni ittiler de, düştüler de, darp ettiler de, ne bileyim hakaret ettiler de.
Bana diyor ki seni iptal edeceğim de sen benim kim olduğumu biliyor musun? Dedim ki kimsin?
Tüm başkanların havuz probleminden haberi olduğunu söyleyen kadın şikayetçi oldu.
Ben yaralandım. Beni zorla, evet bana şey yaptı. Evet, ben tansiyonum çok düşük. Ben de AK Parti kadın kollarından.
Onu şikayet et de.
Bana iftira attı. Belediye başkanımızın da haberi var, teşkilat başkanımızın da şikayetçinin hakkında işlem yapılsın.
Böyle dedi ama Şebnem Bey'in AK Parti Kadın Kolları üyesi olmadığı öğrenildi. Yaşananlarsa birinci teşkilat olayını akıllara getirdi.
Senden bak kimlik istiyoruz. Vermediğiniz takdirde zor kullanacağız sizi. Sana
Sen zor kullan, o zaman görüşürüz. Çek elini abi. Abi çeksene.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
İki top dondurma ne kadardır diye sorsam size ne cevap verirsiniz? Muğla Göcek'te tatile çıkan bir aile iki top dondurma için tamı tamına 1050 lira ödedi. Tatil beldelerindeki fırsatçılık da böylece bir kez daha gözler önüne serildi. İşte 1050 liralık o dondurma.
Küçük kızı için dondurma almak istedi. Fiyatını görünce dondurmanın da babanın da tadı kaçtı. Muğla'nın ünlü tatil beldesi Göcek'te ailece tatile çıkmışlardı. Küçük kızına dondurma almak isteyen bir baba hayatının şokunu yaşadı. Fiyatını sormadan aldığı iki top dondurma için tam 1050 lira ödedi. Genç kadın eşinin videosunu kocamın fiyatını bilmeden alırkenki mutluluğu notuyla sosyal medyada paylaştı. Video kısa sürede viral olurken çok sayıda kişi tatil beldelerindeki fırsatçılığa isyan etti.
Özcan Deniz'in ailesiyle yaşadığı kavga giderek büyüyor. Dün Beyaz TV ekranlarında Ercan Deniz kardeşi Özcan Deniz hakkında şoke eden ifadeler kullanmıştı. İşte o sözlerin ardından Deniz kardeşler mahkemelik oldu.
Benim yatak odamda parti yapıyorlar.
Benim bütün gelir kaynaklarımı kapattı. Benim bütün mallarımı çaldılar. Hırsız parasıyla ekmek yiyorlar. Gerçekleri insanlar öğrenene kadar susmayacağım.
Deniz ailesi bir kez daha karıştı. Abi Ercan Deniz, kardeşi Özcan Deniz için açtı ağzını, yumdu gözünü.
Özcan'ın nasıl hırsızlık yaptığını anlatana kadar durmayacağım.
Boşluğa düşerim. Bir daha ayağa kalkamam.
Ve karşı atak geldi. Özcan Deniz İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'nde tedbir talepli dava açtı.
Kopsun ipler bu masada.
Şerefsiz onursuz yaşamak bana düşmez. Benim nasıl bir karakterde olduğumu biliyorsunuz. Ama şerefsizce, onursuzca yaşamak size düşüyor.
Dava dilekçesinde Ercan Deniz'in ifadelerinin Özcan Deniz'in itibarına zarar verdiği ifade edildi.
Özcan'ın nasıl hırsızlık yaptığını anlatana kadar durmayacağım. Bedelini herkes ağır ödeyecek.
Yani Deniz kardeşler cephesinde işler daha da karıştı. İki kardeş mahkemede hesaplaşacak.
Benim sayılı günlerim var.
Yine mi bir şey yapacaksın?
İş insanı Halit Yukay'ı arama çalışmaları 18. gününde devam ederken Kıvanç Tatlıtuğ ifadeye çağrıldı. Son gelişmelerle birlikte sır perdesi de aralandı.
Kıvanç Tatlıtuğ ifade verdi. Sır perdesi aralandı. Kayıp iş insanı Halit Yukay'ı arama çalışmaları devam ediyor. Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek için açılmıştı. Teknesi parçalanmış halde bulundu. 18 gün oldu. Yukay'ın teknesindeki izlerle Arel 7'deki izler eşleşti. Kuru yük gemisinin kaptanı CT tutuklandı. Ve Yukay'la son görüşen isim olan Kıvanç Tatlıtuğ ifadeye çağrıldı. Kıvanç Tatlıtuğ Yukay'la konuşurken aniden sinyalin kesildiğini ve bir daha da kendisine ulaşamadığını söyledi.
Yüksek lisans eğitimi için İstanbul'a gelen sosyal medya fenomeni Yoshi Enomoto, 7 yılın ardından oturum izni verilmediği için ülkesine dönmek zorunda olduğunu duyurdu. Çok üzgün olduğunu söyleyerek karara isyan etti.
7 yıldır Türkiye'de yaşayan Japon fenomene oturum izni verilmedi. Türkiye aşığı genç adam 7 yılın boşa gitti diyerek yaşananlara isyan etti.
Nasıl buraya geldin? Bir dakika.
Bir soru sormamı istedi de anlamadım.
Yoshi Enomoto 2015 yılında değişim öğrencisi olarak geldiği Ankara'da Türkiye'ye ve Türk kültürüne aşık oldu.
Ben nereliyim sizce?
Pardon?
Ben nereliyim?
Sen?
Evet ben.
Sen Kore, Kore.
Ardından yüksek lisans eğitimi için İstanbul'u tercih etti ve burada çektiği videolarla kısa sürede fenomen oldu.
Aa buna bak, çok güzel.
Çiğni.
Çiğni mi? Abi buna Çiğni diyorlar, doğru mudur?
Çinli ama Çiğni olduğunu bilmiyor.
Çinli değilim.
Sosyal medyadan paylaştığı videolarla çok sevdiği Türkçeyi, Türk yemeklerini ve Türk kültürünü dünyaya tanıttı.
En Türk özelliğiniz ne?
Evde makarna çok yapmaya başladım.
Özellik bu mu? Bir makarnayla Türk olunmuyor oğlum.
Ancak Japon fenomenin bu aşkı sadece 7 yıl sürdü. Başvurdu, oturum izninden onay çıkmayınca ağlayarak isyan etti. Ünlü fenomen son paylaşımında çok üzgün olduğunu belirterek yine de yaşasın Türkiye demekten vazgeçmedi.
İstanbul Büyükçekmece'de bitişik iki binadan çatırtı sesleri geldi. 7 daire hızla tahliye edilirken binalar arasında çatlak olduğunu gören apartman sakinleri ne yapacaklarını kara kara düşünüyor.
Balyozla böyle sanki vurmuşlar gibi iki kez gümledi. Sonra çatırdamalar başladı.
Evden çatırtı sesleri geldi, bomba sesi geldi tarzında.
Çatırtı sesleri gelen bitişik iki bina yıkılma riskine karşı boşaltıldı. Apartman sakinleri evsiz kaldı.
Dün geceden beri hala bekliyoruz, çatırdamalar oluyor gene. Hani eve giremiyoruz, korkuyoruz.
Burası Büyükçekmece Ulus Mahallesi'ndeki işte bu bitişik iki binadan gece saatlerinde duvarlarından çatırdama sesleri geldi ve apartman sakinleri kabusu yaşadı.
Ses duyduk iki kez. Ondan sonra olan oldu yani.
Çok eski bir bina da değil ama işte dün akşam öyle bir şey başımıza geldi.
İki bina ayrılıyordu.
Apartman sakinleri panikle kendilerini dışarıya attı. 7 daire yıkılma tehlikesine karşı tahliye edildi.
Kardeşimi çıkarmaya çalıştım ben. O şekilde bir de yukarıda çocuk vardı. Onları çıkarmaya çalıştık.
Komşular da yattık, Allah razı olsun ama işte iki binanın arasında çatlak olduğunda şu anda bekliyoruz.
Eşyalarını bir şekilde biz işte akrabalarca temin ettik, üstlerine kıyafetlerini falan filan. Şu an bizim yanımızdalar.
Bitişik iki bina arasındaki hasar işte bu olduğumuz noktadan net bir şekilde gözüküyor. İki bina arasında çatlak oluştu. Kendini can havliyle dışarıya atan apartman sakinleri gördükleri bu manzara karşısında şok oldu.
İki bina herhalde birbirinden ayrılmış. Aralarında bir boşluk oluşmuş.
Ekipler de buraya geldi ve binayı inceliyorlar. Karot örnekleri alınacak, zemin etüt işlemlerinin ardından çıkacak raporlarla birlikte binanın akıbeti de belli olacak.
Çok üzgünüz şimdi, işte ne olacak diye bekliyoruz.
Sonucu öğrenip yerleşeceğiz inşallah buraya.
Ekipler yeraltı su seviyesinin çekilmesi şüphesi üzerinde duruyor. Suyun çekilmesine bağlı olarak binaların zemine oturduğunu öngörüyorlar.
Yeraltı su seviyelerinde önemli düşüşler meydana getirir. Bunlar da işte mevcut yapılarda ani oturmalara neden olur.
Kazakistanlı olan Yanela tam bir Türkiye hayranı. Türkçe konuşamıyor ama ana dili gibi Türkçe şarkılar söylüyor. Sosyal medyada tıklanma rekoru kıran genç kadının sesi herkesi büyüledi.
I don't speak Turkish, but bana düşlerimi geri ver. Çalmadı yeni telefonla. Senin küçük bir evine.
Türkçe bilmiyor ama Türkçe şarkı söylüyor, sosyal medyada tıklanma rekorları kırıyor.
Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem.
Janella Kazakistanlı ve orada yaşıyor ancak tam bir Türkiye hayranı. Sık sık ülkemize geliyor, kültürümüzü öğreniyor. Sosyal medyada Türkçe konuşamıyorum ama diye videolarına başlıyor ancak ana dili gibi Türkçe şarkılar söyleyebiliyor.
Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlatsana.
Janella son olarak Derinlerde şarkısını yorumladı. Çok kısa sürede 2 milyona yakın izlenme aldı.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver, yüreğimde sende kalsın.
Sosyal medyayı kasıp kavuran Janella'yı herkes merak etmeye başladı. Türkçe bilmeden Türkçe şarkılar söylemesi ve ses rengiyle herkesi büyüledi.
Senin küçük bir evine böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun?
Sosyal medya fenomeni Mika Raun tatil için gittiği Şanlıurfa'da taciz şoku yaşadı. Markete giden Mika'yı takip eden bir adam fenomen tam otele girdiği sırada taciz ederek kaçtı.
Elim ayağım hala titriyor bu arada.
Sosyal medya fenomeni Mika, Şanlıurfa'da taciz şoku yaşadı. Kendisine dokunup kaçan adamın o anları güvenlik kameralarına böyle yansıdı.
Annemle ben giriyoruz. Bak en sonunda benim hop geldi. Vurdu kaçtı.
Sosyal medya fenomeni Şanlıurfa'ya ailesi ve sevgilisiyle tatile gitti. Katıldığı bir düğünde mutlulukla böyle dans etti.
Diyorlar ki acaba sen olduğunu mu bilmiyordu? Ya bana bunu yapan ama herkese yapar Canan abla.
Ama ne var ki dansa, tatilde fenomene zehir oldu. Kaldığı otelin yakınındaki markete giden fenomen dönüş yolunda taciz şoku yaşadı.
Otelin kapısından içeriye girerken benim elim eteğim, bu ne cesaret bilmiyorum bakın.
Olayın ardından şoka giren fenomen hemen güvenlik kamerası kaydını istedi.
Annem, kız kardeşim önden kapıdan giriyor. Bizi takip eden biri. Sonra ben en son girecekken geliyor.
Kaydı izlediğinde kan donduran o anlara bir kez daha şahit oldu.
Tadı dillere destan, damak çatlatan paçanga böreği dünyanın en iyi tuzlu hamur işi listesine damga vurdu. 8. sıraya adını yazdırdı. Türkiye'den 7 lezzet listede yerini aldı. Bizler de mutfağa girdik. İşte ustasından çıtır paçanga böreği tarifi.
Paçanga böreği seviyorum.
Aşçı olduğum için hayır.
Seviyorum ama yemiyorum.
Neden?
Rejimdeyim.
Bildiğim kadarıyla da 8. sırada. Bence listenin en başında olmayı hak ediyor.
Dünyanın en iyi 50 tuzlu hamur işi belli oldu. Listeye Türkiye damga vurdu.
Listenin 8. sırasında çıtır çıtır yemelere doyamadığımız paçanga böreği var. 4,4 puanla listedeki yerini aldı.
Bence hamur işinde Türkiye'yi.
Çok talep var paçanga böreğine.
Peki damak çatlatan paçanga böreği nasıl yapılır? Püf noktaları neler? Sedat ustamızla birlikteyiz.
Önemli olan pastamız çok güzel olacak. Kaşar sosumuz var.
Ustam önce yufkamızı kesti.
Kestik. Pastırmayı koyuyoruz. Üstüne kaşar. Yumurtadan yağlıyoruz kenarları açılmasın diye. Şöyle kıvırıyoruz.
Sarımı önemli mi bunu?
Evet tabii. Patlamayacak sararken. Yağda kaşarlar çıkmayacak. Pastırma açılmayacak.
Bu yağın içinde ne vardı usta?
Yumurta, yağ, limon. Yumuşak oluyor, bir de çıtır oluyor. Hamur olmuyor, içi yağ çekmez.
Dumanı üstünde paçanga böreğimiz hazır. Ustamızın ellerinden şimdi artık tadım aşamasındayız. Bayağı da sıcak görünüyor.
Of, çok sıcak.
Ustam daha iyisi olamazdı.
Afiyet şeker olsun.
Taste Atlas listesinde 7 lezzet adını yazdırdı. Paçanga böreğini 30. sırayla sigara böreği, 32. sırayla kol böreği, 33. sırayla çiğ börek, 39. sırada da su böreği takip etti.
Sigara böreği tercih ediyorum, bir de ıspanak börek.
Beyaz Ana Haber dünyadan kısa bir haber turuyla devam ediyor.
ABD kasırgayla mücadele ediyor. Atlantik üzerinden ilerleyen Erin kasırgası yıkıp geçti. Birçok plaj geçici olarak kapatıldı. Dalgaların yaklaşık 5 metreye ulaşacağı duyuruldu. Rüzgar hızı ise saatte 180 kilometre. Bölgede acil durum ilan edildi.
Pakistan'da havai fişek deposunda patlama oldu. 2 kişi hayatını kaybetti, 34 kişi yaralandı. O anlar kameralara böyle yansıdı. İlk patlamanın ardından depoda yangın çıktı. Patlamalar ara ara devam etti, göz gözü görmedi. Bir anda oldu. Alkol dolu cam fıçı bomba gibi patladı. Zemin kaygandı. Sakince yürüyen adamın ayağı kaydı ve cam fıçı işte böyle patladı. Neyse ki kaza ucuz atlatıldı. Virajı alamadı, çatıdan eve daldı. Korkunç kaza kameraya da yansıdı. Hızla gelen araç virajda savruldu, yandaki evin çatısına uçtu. Neyse ki kazada can kaybı olmadı ancak evdeki hasar büyük. Binada yangın çıktı. Ekipler müdahale ederken ikinci facia yaşandı. Binadan kopan alev topu yangını izleyen adamın üzerine düştü. Herkes panikle yardıma koştu, alevleri toprakla söndürmeye çalıştı. Daha sonra ekipler devreye girdi, talihsiz adam ağır yaralandı. Motosiklet çılgınlığı pes dedirtti. Yol kapattılar, tehlikeli bir şova soyundular. Dakikalarca yolun ortasında işte böyle döndü. Akıl almaz gösteri herkesin tepkisini çekti.
Adanalılar sıcaklara karşı yaratıcı mücadeleler vermeye devam ediyor. İşte onlardan biri gelecek şimdi ekranlarınıza. Lüks aracı bakın nasıl havuza çevirdiler.
Menderes'teyiz. 3-4 metrelik bir tane muşamba getirip gelebilir misin dediler. Ben de annemin salça yaptığı muşambayı aldım gittim. Arabanın arkasını su doldurmaya başladılar.
Lüks aracı havuza çevirdiler, şehrin trafiğine girip serinlediler.
Neyse arabanın arkasını su doldurduk. 3 kişi arabanın ön tarafında, 3-4 kişi de arabanın arka tarafında. Özal'da turluyoruz böyle.
Görüntüler Adana'dan, serinlemek için bu yolu denediler ama biraz pahalıya patladı. Polisler trafikteki havuza göz yummadı. Hem ceza yediler hem de araç trafikten men edildi. Tüm bunlar yaşanırken unutulmaması gereken bir detay vardı. Anne korkusu işte böyle ağır bastı.
Trafiği men ettikten sonra ben de muşambayı geri istedim polisten. Polis ne yapacaksın dedi muşambayı. Annem salça için geri kullanacak dedim ben de.
Efendim bu haberimizle ana haberi bu akşamlık noktalıyoruz. Şimdiden herkese iyi hafta sonları dilerim. Biz hafta sonu tüm ekibimizle birlikte hafta sonu ana haberde yine karşınızda olacağız. 18.30'da Beyaz TV ekranlarında görüşebilmek dileğiyle yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Mutlu akşamlar diliyorum.